Arkadaşlar merhaba, günün üçüncü ve son videosuna hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends oynuyoruz. Çünkü bugünü Bang Bang günü ilan ettik. Brawl Stars istediğinizin farkındayım. Yarından itibaren Brawl Stars videoları devam edecek. Ancak halen yapamadığımız bir şey var ve bugün onu tamamlayacağız. Evet, oyuna geldik. Etkinliklerde burada bildiğiniz gibi bir çark var ve bu çarkı çevirmeye uğraşıyorduk. Şu anda iki biletimiz var ve bize yedi bilet lazım bunu çevirebilmemiz için. Ve şu anda bir maç kazanırsak bize ücretsiz bilet verecek ve bunu çevirebileceğiz. Bugün sadece bu çark için çalıştım. Umarım bizi üzmez. Bu arada burada da yine jetonlarımız var. Bu jetonları da buradan toplayalım. Şu an bunlarla çok bir işimiz yok bu arada. Çünkü benim bunu bitirebilmem çok zor. Ama buradan belki bir X P katlayıcı falan alabiliriz. Yine ücretsiz bir tane amblem var burada. Amblemlerimizi alalım. yirmi bir tane sihir tozu verdi. Burada bir tane daha var. Turuncu bir butonla açtırıyor bu sefer. Bakalım ne çıkacak. Bundan da kırk üç sihir tozu çıktı. Ee, çok da farklı değil yani. O zaman direkt maçımıza başlayalım. Hızlıca şunu yapmak istiyorum artık. Çok hızlı buldu maçı. Hemen giriş dedim. İlk videoda Alice, ikinci videoda Clint oynadık. Şimdi de oynamadıklarımdan Lancelot var. Tamam, Balmond oynayacağım. Hadi bakalım, aldım bunu. Direkt botlarımızı da alalım. Hızlıca orman kesebilmek almak için bunu tıkla. Ta- tamam aldım. Ormancı bir karakter, hayatımda ilk defa oynuyorum. Bunu kesebilir miyim mesela? Gel bakalım. Bunun canı fazla, ben yüksek bir şeyle girdim galiba. Olsun olsun olsun. Pençe var, altı yüz hasar veriyorum birden herhalde. Güzel güzel, bayağı komboladık, tamam. Canım da çok gitmiyor ha. Mesela bunu kessem direkt iki seviye olabilir miyim? Yoksa az mı kalır? Az canı kaldı. Hop aldık. Oo, iki buçuk seviye olduk. Şöyle minik yaratıklardan başlamam gerekirdi. Aa güzel. Brawl Stars'taki Carl gibi dönüyoruz etrafımızda. Tamam aldım bro bunu, güzel. Bir tane de yaratık çıktı içinden. Bunu da kesiyorum hızlıca. Tamam aldık. üç seviyeye ulaştık şu anda. Abi herkes oy bayağı dönüyor kanka, kaçmamız lazım. Dur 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 dur. Tamam, bizimkiler hallediyor orayı. Ben sanırsam full ormana bakmam lazım. Özellikle şu anda sadece kasılmam lazım. Herkesten hızlı seviyelerimi atlatça onlara karşı daha büyük bir tehdit olacağım. Sanırsam ormancının olayı bu. Kaplumbağayı alın diyor. Tamam dur, kaplumbağaya gideceğiz şimdi. Pençem gelişti bu arada. Daha yüksek hasar veriyorum. Kaplumbağa bu mu? Geldim. Hemen şu kaplumbağayı da alalım. Bu arada ben herkesten daha yavaş gelişmişim ya. Gel kanka. Şöyle hop ultimi açtım. Abi boşa gitti ulti ya. Adam nereye gitti peki? Adam da burada herhalde. Kaplumbağa selamun aleyküm. Dur dur dur. Gel alalım abi kaplumbağayı. Şöyle ben hasarımı vereyim. Çok iyi çok iyi. Abi bak bak adam burada çalmaya çalışıyor ya. Olaya gel. Gel lan hadi hadi, tamam aldık bunu, güzel. Az kaldı kankam, gel vur biraz daha, güzel. Kaplumbağayı katlettik. Şimdi o adam, boş ver o adamı. Dur abi, geliştirdim her şeyimi. Ben biraz daha ormanda mı takılsam ya? Bu beni mi canlıyor?
Kanka o ölecek, yapacak bir şey yok ona. Şuna doğru geri gidelim. Selamın aleyküm. Güzel güzel güzel. Ama bu ışınlanıyor aniden bir yere ve geri geldi. Yine ormana girdim. Şunları alayım bari ben ya. Dur alan hasarı şöyle ultimi de kullanayım. Her şeyi kullan, ne var ne yok. Hızlı gelişmek lazım abi. Önceliğimiz bu olmalı bizim. Bak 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 geldi, şunu çalıyor ya. Ne kadar sinir bozucular. No, hadi hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Ortaya bir toplansanıza ya ortaya. Al işte bak ya, geliyorlar. Abi neler yapıyorum şu an bilmiyorum. Ya nasıl bu kadar kötü gidebilir? Kaplumbağa doğdu bu arada. Kaplumbağaya gidelim hadi. Aşağıdan biri geliyor bu arada. Kulemize saldırıyor. Hızlı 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 devam et abi böyle. Kanka yıktı kuleyi. Bekle, kaplumbağaya gidecek şimdi o herif. Teslim veren var gerçekten, şaka gibi. Kaplumbağayı burada birisi kesmeye ç- Oo tehlikeli. Ortaya şey yapalım en azından. Hop. Hadi görüşürüz. Ben abi öleceğim. Ultiyi atabilseydim bari ya. Bu maç kötü gidiyor bu arada. Ama bizim kazanmamız lazım. Yani tek amacımız bir maç kazanabilmek. Lütfen takım bir şeyler yapın. Destek, kaplumbağayı kesiyor bizimkiler. Kulemizi kesiyor o da sağ aşağıdan. Geldim bro, dur. Ah hadi. Vursanıza kaplumbağaya. Şöyle. Allah. Kanka vur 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 dal. Bizimki niye üst atıyor abi? Niye her şeyi tek bana salıyorsunuz? Üstte adam fight atıyor yani. Dalsana üstteki herife. Selam. Geldim. Kaplumbağayı kestin mi? Kestin herhalde. Nerede? Lan kesmedin mi kaplumbağayı? Abi anlamıyorum ya. Yeniden mi doğdu acaba bu? Dur, yeniden doğduysa yeniden keselim de. Hop. Buz pençesine at. Tamam, aldık bunu da. Kaplumbağayı alınca ne oluyor? Pençem sürekli artıyor. sekiz olduk. Bunu yükselt. Ol, hayır. O ne, kuş geliyor bir tane. Kanka dikkat edelim. Öleceğim ben galiba. Hayır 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 hayır. Çok kötü bir durumdayım. Üste ışınlanıyorum hızlıca ben. Dur beni görme beni. Oo. E daha iyi ki benim canım doldu yani full burada. Kanka beni çekti ama bu. Çekti. Oo bayağı. Gel lan. Hiç umurumda değil. Vurdu, aldı, helal. Kuleyi de aldık buradan. Güzel bir comeback mi atıyoruz yoksa? Bizimkisi dönüyor üsse. Oo geldi herif. Güzel vurduk yalnız ama yani o sıkıntı kanka, ben onu alamam ki. Geliyorum yine, ne olur ne olmaz. Işınlanmam lazım ha, bu bizim oldu şu anda. Tamam, canımı topladım mı? Canımı yeterince topladım. Hızlıca gidiyorum. Orta problem. Geliyor abi herifler. Oğlum sakin olun. Ya yıktılar. Oy. Ama hasar iyiydi. Bu maçta bir tık yenildik gibi hissediyorum. Umarım yenilmeyiz. Lütfen. Yani bir mucize falan yaşansın. Alalım kuleleri. Bak üstten iyi ilerlemiş gibiyiz. Lord geldi. Lord için şu an kapışacağız. O sırada şurada güzel bir fight dönüyor. Buradan gidelim. Bu taraftaki kuleyi alırsak çok güzel olacak bizim açımızdan. Kanka teslim olmuyoruz. Hayır hayır ya, yok. Ne kadar hızlı vazgeçiyorsunuz ya.
Yapabiliriz abi. Şu kuleye mi dalıyorlar? Bu kuleye dalıyorlar. Tutun orayı, tamam. Bak biz iki kişi gidiyoruz. Buradan ilerleyeceğiz. Alacağız adamları. Çok basit bir taktik ya. Tamam. Güzel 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 güzel. on bir seviyeye doğru ilerliyoruz. Ben olamadım halen. Bırak bana da ben alayım ya. Kaç kaç. Şöyle. Aa, çok kötü bir yere attı onu ama ya. Kanka burası sıkıntı gibi. Burası üç kişi, siz ne ara üç kişi oldunuz? Bir dakika, Lord'u bunlar almış. Hadi ya. Buradan toparlayamayacağız gibi gözüküyor. Yani yine bir şansımızı deneyelim. Hemen pes etmeyelim. Ama abi olmaz ki böyle ya. Dur lan. Dur, al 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 al. Çok kötü, çok kötü. O neye dönüştüm ben? O neydi öyle? Oğlum teslim ol diyor. Hayır. Hala teslim olmak yok. Ya da olalım artık ya. Artık buradan hiçbir yere varamayız büyük ihtimal. Üst saldırı altında ne ara üste geldiler. Adamlar burada bak. Ee, herif geldi. Güm güm. Alırsın onu değil mi? Aldı herhalde. Hop. Bitti şu anda oyun. Güzel. Ya maçın bitmesine seviniyorum şu an. Çünkü o kadar alakamın olmadığı bir sınıf ki. İlk defa ormancı bir karakterle oynadım. Ve kesinlikle bana göre değilmiş. Bir maç kazanmamız gerekiyor. O yüzden yeniden bir maç bula bastım. Bu sefer bildiğim karakterden gideceğim. Ve direkt buradan Clint'i alıp kilitliyorum abi. Kilitledim bile. Lan hepsi kit, ne yapıyorsunuz? üç tane nişancımız var. Bir tanesi aşağıya gitti. Okey. Bakalım bu geldi. Gel buraya. Hop güzel. İki oldu mu bizimki? Hayır. Alır onu, alır onu. Cana bakar mısın? İkisinin de canına bak. Şunu da aldık. İkinci seviyeye geçtik en azından. Güzel. Ben seni alırım ya. Yalnız. Şöyle vur. Ha, bizimki geri doğdu. Güzel. Oğlum bana destek olacaksın mı? Benim adam ne yapıyor? Ha sonunda ben direkt üste ışınlanıyorum şu anda. Ne kadar geç gelen bir yardımdı o ya. Ne oluyor? Sağ aşağıya bakalım. Sağ aşağıda da bunlar kapışıyor. Okey. Sıçramayla öne atalım kendimizi biraz. Kaplumbağa da geliyor on saniye sonra. Herif burada bekliyormuş. Okey. Şöyle vuralım. Aha aha. Böyle yap kanka. Aynen. Çıksın artık. Aa, teşekkür ederim sonunda çıktığın için. Vur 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 vur. Güzel vurduk ama maalesef alamadık. Bu da bizi dondurdu. Şöyle yap. Yenilenmeyi de bas. Ah be. Kaplumbağanın başında güzel bir savaş dönüyor. Ama galiba kaplumbağayı karşıya verdik. O yüzden o tarafa hiç uğramayacağım şu anda. Biraz öne doğru gidelim. Yine geldi burada. Yine aynı, hep aynı savaşı döndürüyoruz. Gelin bro. Şöyle yapalım. Aynen. Geri çekil diyor. Geri mi çekilelim? Al al. Al geri çekil. Al geri çekil. Lan ne yapıyorsun? Geri dönüyor manyağa bak. Yalnız bırakacak burada. Öl lan G G. Geri çekil diyor lan. Bu kadar korkarak oynama bu oyunu. Ben de üste gidiyorum.
Geldik abi, var mı kuleye bir saldırı? Neler yaşanıyor şu anda? Kulemize vuruyorlarmış birazcık. Önemli değil. Kaplumbağayı aldılar herifler. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Güzel. Gel başkan. Ya bayağı sektire sektire vuruyor bu herif. Yenilenmeyi basalım bari. Bak bak rastgele sıkıyor öyle. Yerimi belli etmesem daha mı iyiydi kanka? Yardım et. Yardım. Vur. Çok fena vuruyor şu ya. Gel lan, bir tane daha var. Tamam. Ne olacak şimdi, orada bekliyorsun öyle. Enerji kalkanları da düştü yani. Buradayım. O çok güzel. Benim adam niye çıkıp vurmuyor ben anlamadım. Şükür yani kanka. Gördüğümüz anda saldıralım ya. Yenilenmeyi bastım. Buradan kuleyi alalım o zaman hızlıca. Burada pusuyorum ya şu anda. Gel kanka. Kule bende herhalde. Tamam, ilk kulemizi aldık buradan. Ortaya mı gitsem diye bir düşünmüyor değilim ama. Ama canım artıyor ya yine yavaş yavaş. Tamam, minyonları baya baya yok. yedi seviyeye çok az kalmıştı ya. İki kişi mi oldunuz yeniden? Al al. Geri çekil diyor diyeceğine yani bir destek olsan alacağız. Kulemiz yıkıldı bak. Kulemiz yık. Al lan. Abim sakin. Dikkat dikkat. Bayağı hasar yiyeceğiz. Geri çekiliyorum zaten. Sa dur. Allah. Güzel hasar verdik. Bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Tamam, şunları alalım da bir yenilenme de basalım ya o süreçte. Tamam. Kulemiz yıkılıyor. Ne oluyor ya? Aşağı taraftan iyi geliyor herifler. Abi ben üstten devam edeceğim ya. Zorlayacağım olabildiğince. Şöyle hızlıca alalım da. Tamam. Orta, ortadan geliyorlar bu sefer de. Kulemiz saldırı altında. Bu da geldi böyle. Aa, ben bunu alırım ama ya. A, bak ama bu olmadı. Lord'u almamız lazım. Herkes Lord'a gitsin. Ben yukarıdan devam etme kararı aldım. Buradan ilerleyeceğim arkadaşlar. Şurada bir saklanayım ama önce. Bunlar girebiliyorsa ben de girerim. Dur. Gireceğiz herhalde. Hızlı. Hızlı. Seni tek başınayken alırım ya bu arada. <laughs> Lord'u düşman aldı. Abi siz ne yapıyorsunuz orada? Adam tek başına almış. Ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Kanka ben biraz vursam okeyim ya şu Lord'a. Aynen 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 bak. Geri kaçalım. Al. Güzel bir alan. Lord'u gelmeden alırsak çok güzel olacak abi. Bak bak. Bayağı da vurduk. Bayağı vurduk hem de. Şu kuleyi tamam, güzel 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 güzel. Lord'u iyi savuşturduk. Yenilenmeye bastım. Canım çok az ama ilerlemeye devam edeceğim. on bir olalım mı? on bir olamadık. Üst kulemiz saldırım altında. Yıktı orayı da. Neyse biz de burayı alacağız ya. Gel kanka. Tamam, dikkat edelim artık. Hop şöyle. Abi. Aa, bu kulemize dalıyorlar şimdi de. Biz niye bu kadar kötü bir durumdayız ya? Şimdi bir dakika sonra Lord doğacak. O Lord'a dikkat etme. Oo, adamlar çok fena geliyor bu arada. Ortadan biri geliyor. Ortadaki ne alaka? Bu kendi kendine büyüler falan yapıyor burada. Ha, buymuş. Ayano. Tamam. Hayır hayır hayır. Tamam, güzel. Güzel, işte bu kadar. Geldi, hadi Lord'dayız. Benim canım da az bu arada. Ve Lord'u güzel. Üste ışınlanabilirim ben artık. Bir şey değil mi? Bu çok iyi gelecek bence bize. Umarım sol üstten gelir Lord.
Lord'la birlikte ilerliyoruz. Hadi abi. Bu gidişte alıyoruz. Çok güzel bir comeback geliyor. Toplanın hadi. Gel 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 gel. İçinden geçeceğiz şimdi buranın. Çok iyi. Hançer. Ne oluyor birader? Hayırdır? Şu kuleyi de alıyoruz hızlıca ve oyun burada noktalanacak gibime geliyor. Yenilenmeyi ver. İlhamı ver. Ve ölüyorum. Hayır ya. Alırsınız. Yarıladık canı. Canı yarıladık. Çok iyiyiz şu anda. Ama bizimkiler çok iyi ilerledi. Bak buradaki kuleye de bayağı vurmuşuz. Bir ortadan gidemedik. Adamlar bizim aşağıları açamadılar hiç. Devam edelim. O zaman ortadan girelim. Bunlar üstü tutarlar artık rahatça. Ortadan ilerleyebilsek güzel olacak da ortada da şu an kimse yok. Al. Hadi bakayım. <laughs> Abimi çağırmış gibi oldum. Aa, bu arada yine bir lord doğacak yirmi saniye sonra. Onu alan kazanacak yüksek ihtimal. Abi lord varken ben yokum. on beş saniyem var şimdi. Neler olacak burada? elli binde canı var. Buna takımca girilmeli. Geliyorum ben de. Aa, aa başladı orada savaş. Toplan abi. Ne oluyor? Hop. Güzel, biz değil mi? Biz mi aldık? Aynen öyle, bizde. Bizde çok iyi. Buradan sonra hiçbir şeyin önemi yok bro. Bizim Lord ilerlemeye başladı bile. Tamam, aldınız siz bu maçı. Hadi Lord'un arkasından devam edin. Bunu tutamazlar diye düşünüyorum. Zaten iki kişileri eksik, üç kişiler. Ama bizim takımdan kimse ilerlemiyor. Sadece Lord ilerliyor. Aa, buranın da canı doluyormuş bu arada. Bak bunu bilmiyordum. Ya Lord sen niye minnacık minyonlarla uğraşıyorsun da şu kuleye bir vurmuyorsun? Bizimkiler de hiç yani gitmediler ki. Gitseler alacaktık. Al işte ha, boşuna giden bir Lord görüyorum burada. Sen nereye gidiyorsun kanka? Bizimkinin peşinde biri var. Ona doğru gideyim. Selam dostum, geldim. Gel gidelim. Kanka toplan diyoruz da buradan alırız herhalde ama ya. Baksana bizim minyonların hızına. Gel kanka toplanın. Allah, herifler geldi. Kanka hop, be, ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Vur. Helal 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 helal. Yenilenme. Alırız bunu da. Hadi be. Kule yıktık. Bütün kuleleri yıktık şu anda. Hepsini. Tamam tamam tamam, aldık galiba şu anda. Aynen aynen böyle, bu kadar. Güzel abi, bir ara var ya gerçekten alamayacağız zannetmiştim ama başarabildik. Gayet güzel bir maçtı. Victory'yi aldık. Devam et diyorum. beş nokta beş diyor. Evet bayağı iyiymişiz yani, ondan bahsediyorum. Lobiye döndük. Buradan çıktık. Etkinlikler diyorum ve sonunda şuradan çarkı feleği çevirebiliyoruz. Bütün görevleri tamamladık. Hepsini teker teker alalım buradan. on biletim oldu. Şu anda on dört ve on altı biletimiz oldu. Çevire basıyorum ve hadi güzel bir şey. E, ne, en önemli şey ne burada? En üstteki şeydir büyük ihtimal. Ver onu. Ne? seksen tane kağıttan uçak verdi. Evet. Ne işime yarıyor bu? Bir daha çeviriyorum. Tamam, bir tane olur böyle. Şimdi veriyor o üstteki şeyi. İzliyoruz ve bunun için mi ben sabahtan beri Mobile Legends oynuyorum? <laughs>